Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu aralar oldukça sık bir şekilde Airfryer içerisindeki bu rezistansın temizliği ile ilgili video çekilmesiyle ilgili talep geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bu rezistans aslında her yıkamadan sonra nemli bir bezle silinse gayet temiz kalabiliyor. Bizim rezistans, yani şu an videoda pek net görünmüyor ama kirlenmedi diyebilirim. Kirlenmediği için de ben de silmedim. Çünkü biz sadece kızartmalarda vesaire kullanıyoruz. İşte küçük mini pizzalar yapıyoruz ama nedendir bilmiyorum. İnsanlara bu rezistansın temizliği biraz zor geliyor. Bununla ilgili çok fazla soru geldi. Aslında bu rezistansın bu gördüğünüz bölmeyi, şuraları arkadaşlar, normal bir nemli bezle çok rahatlıkla silebilirsiniz. Bakın ben elimi gezdiriyorum. Benim rezistansta hiç en ufak bir yağlanma yok. En ufak bir yağlanma bulunmuyor. Eğer ki yağlanırsa silebilirsiniz. Bakın parmağımda da gördüğünüz gibi sadece şöyle ufak bir tortu var. Rezistans temizliğini bu şekilde, yani nemli bir bezle, tabii ki cihaz sıcaklığını kaybettikten sonra, yani pişirmeden sonra cihaz tamamen soğuduktan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Kimyasal aşındırıcılar kullanmayın. Şu zeminin temizliği için, şuraların temizliği için Asperox tarzı yağ çözücüler de kullanabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü bu tarz temizleyiciler şey yapabilir. İçeride bir koku bırakabilir ve bu koku yemeğinize sinebilir. Anlatabiliyor muyum? Bunun için en güzeli nemli bez. Silebildiğiniz kadar yüzeyleri temizleyin nemli bir bezle. Kimyasal kullanmayın. Az önce Asperox dedim ama kullanmak isteyen insanlar olabilir. Kesinlikle benim tavsiyem kullanmayın. Yani yağ sökmek için uğraşmayın. Zaten yağ da damlamıyor yüzeylere. Buraları nemli bir bezle temizleyin. Cihazınızın temizliği zaten tamam olacaktır. Yani korkulduğu gibi bir şey yok. Bu rezistansın üstünde zaten yağ sıçramıyor arkadaşlar. Sıçrarsa şuralara sıçrıyor. Şuralara. Burada gördüğünüz gibi ben 50'den fazla, tabii 50'den fazla kullandım bu ürünü. 50'yi geçmiştir yani. Balık pişirdim, et pişirdim, steak yaptım, kızartma patates vesaire. Asla bir şey olmadı. Yani bunun için tereddüt edecek bir şey yok. Cihazınızı keyifle kullanın, keyif almaya bakın. Sağlıklı yemekler pişirin ailenize. Size sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.